Aslında çıplak arama işkencesi bir dönem basına yansıdıktan sonra iktidar kanadından genel itibariyle Türkiye'de çıplak arama diye bir durum söz konusu değildir açıklamaları geldi. Sonrasında çıplak arama işkencesine maruz kalan birçok kişi kamuoyuna çıplak arama işkencesine maruz kaldığını, yaşadıkları olayların tamamını anlattı. Sonrasında çıplak arama Türkiye'de daha çok tartışılan bir konu haline geldi. Çıkış yeri daha çok hapishaneler oldu. Hapishanelerde sevk sırasında ve kişinin hapishaneye alındığı sırada çıplak arama dayatmasına maruz kalmasıyla başladı. Ancak son zamanlarda gözaltı sonrası, gözaltı birimine götürüldüğü sırada kişiler hakkında, kişilerin üzerinde çıplak arama işkencesinin geliştiğini görüyoruz. Bu tartışma ortaya çıktığında çıplak aramaya dair iktidar kanadından gelen açıklama çıplak aramanın olmadığına dairdi. Hatta bunun aslında tartışmayı kapatabilmek adına bir yönetmelikte çıplak arama yerine detaylı arama kavramını getirmeye çalıştılar. Aslında bir kavram karmaşası yaratmaktı amaç. Çünkü bu da çıplak arama işkencesinden kişileri kurtarmadı. Kişilere kamu görevlileri tarafından uygulanan bu işkence noktasında bir çözüm olmadı. Bunun kanunda net bir şekilde tanımının yapılıp işkence kapsamında değerlendirilmesi gerekiyor esasında. Yani kanunen yapılması gereken mesele buydu. Ancak bu yönde bir adım atılmadı. Onun yerine kanunda ve yönetmeliklerde, daha doğrusu yönetmelikte ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında yönetmelikte yapılan değişiklikte sadece kavramsal bir değişikliğe yer verildi. Ancak hapishanelerde de gözaltı birimlerinde de bu çıplak arama işkencesine devam edildi. Son zamanlarda hatta daha çok gözaltı birimlerinde bu durumun yaşandığını görüyoruz. Ancak çıplak aramanın Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nde de, Anayasa'da da, hatta Türk Ceza Kanunu'nda da yapılan işkence tanımının içerisinde değerlendirildiğinde açık bir şekilde işkence suçuna vücut verdiğini görebiliyoruz. Zira işkence sadece fiziksel ızdırap veren, acı veren fiiller değil, aynı zamanda manen kişinin kişiye karşı uygulanan fiillerde acı ve ızdırap duymasına sebep olan fiilleri de düzenlemektedir. Bu noktada çıplak arama dediğimizde bu fiil karşımıza çıktığında açık bir şekilde bunu işkence suçu, işkence fiili içerisinde değerlendirmek gerekiyor. Bu noktada da yine Müvekkillerimiz hakkında, müvekkillerimizle ilgili böyle bir durumla karşılaştığımızda suç duyurusunda bulunup hukuki sürecin takipçisi olmak gerekiyor. Hapishane girişlerinde de kişiye çıplak arama uygulanmasının meşru ve kanuni bir dayanağı söz konusu değil. Kişiler üzerinde ayrıntılı arama yapılabilmesi CMK'da yer alan düzenlemede hakimlik kararına bağlıdır. Bu noktada her hapishane girişinde kişi potansiyel olarak gözetilip hakkında keyfi bir şekilde çıplak arama uygulaması yapılamaz. Çıplak arama işkencesinin de meşru bir tarafı yoktur. Kanunda buna dair bir düzenleme yok. Ancak CMK'da yer alan arama ilişkin hakimlik kararına bağlı olan düzenlemeler söz konusu. Ancak hapishanelerde de biz bu durumun keyfiyetle her mahpusun hapishane girişinde çıplak arama işkencesinden geçirilmek istendiğinin farkındayız. Bunun dışında son zamanlarda gözaltı merkezlerinin girişlerinde yapılan çıplak aramaya ilişkin, hatta son yakın bir zamanda bir çocuk hakkında çıplak arama işkencesinin söz konusu olduğunu gördük. Yani Çocuk Koruma Kanunu'na göre kolluğun bırakın çıplak arama işkencesine dair bir fiilini, usulü işlemleri dahi bir sosyal güvenlik uzmanı tarafından yapması gerekirken kolluğun yalnızca gözaltında bulunan kişiler üzerinde baskısını hissettirebilmek adına hukuk dışı ve suç teşkil eden davranışlarının daha çok geliştiğini görüyoruz son günlerde. Yani kişilerin çıplak arama gibi bir fiile direnmesi sonrası fiziksel işkenceyle karşı karşıya kaldıklarına oluyoruz. Ancak çocuklar hakkında uygulanan, son günlerde gördüğü çocuk hakkında uygulanan çıplak arama işkencesi, gözaltı merkezlerinin girişinde yapılmak istenen çıplak arama işkencesinin hukuken bir temeli yok. Çünkü gözaltı yönetmeliğinde de nezarethane ve gözaltı birimlerine giriş esnasında aramanın usulünün içerisinde bırakın çıplak aramayı detaylı arama diye tabir edilen bir arama usulü dahi bulunmamakta. Yönetmelik şu şekilde düzenlemiş nezarethane ve gözaltı birimlerine giriş esnasında aramayı: kişi üzerinde kendisine zarar verecek eşyalardan arındırılacak şekilde araması yapılır. Yani bir detaylı aramadan, hakimlik kararına bağlı bir aramadan bahsedilmiyor. Bu noktada biz kolluğun özellikle son zamanlarda toplantı gösteri yürüyüşleri esnasında hukuk dışı müdahalesiyle birlikte, müdahale esnasındaki fiziki işkencesiyle birlikte kişiler üzerinde bir baskı oluşturabilmek adına gözaltı merkezlerinin girişinde de hukuka aykırı ve suç teşkil eden davranışlarının, fiillerinin olduğunu gözlemliyoruz. Yani bir hukukçu olarak bunu defaatle üstüne basa basa söyleyebilirim. Çıplak arama Net bir şekilde işkencedir. Kişinin manevi alanına karşı kendisinde acı, manevi acı ve ızdırap duymasına sebep olan ve Birleşmiş Milletler'in işkence tanımında da yer aldığı şekliyle, anayasada da yer aldığı şekliyle açık bir şekilde kolluğun suç tanımına uyan fiillerini oluşturmaktadır. Ya son zamanlarda özellikle OHAL'le birlikte bütün toplantı, özellikle toplantı gösteri yürüyüşlerinde orantısız bir müdahale söz konusu. Yani anayasada düzenlenen kişilerin toplantı gösteri yürüyüş hakkı söz konusu. Bundan sadece orada bulunan ve anayasal haklarını kullanan kişiler değil, aynı zamanda basın emekçilerinin de bu işkenceye maruz kaldığını görüyoruz. Son günlerde özellikle kişileri gözaltına alırken uyguladıkları işkencenin görüntülenmemesi adına, işkencenin ortaya çıkmaması adına basın emekçilerine de özellikle kötü muamele ve işkenceye toplantı gösteri yürüyüşlerinin yapıldığı gerçekleştiğini görüyoruz. Yani bu biraz son zamanlarda toplumsal muhalefetin oluşmaması adına iktidarın bir politikası haline gelmiş durumda. Bu noktada uygulanan işkence fiilinin meşru, yani toplantı gösteri yürüyüşünü engellemenin de meşru bir yanı yok. Aynı zamanda uygulanan işkence de tamamen iktidar politikasından kaynaklandığı kanaatindeyiz. Bu noktada biz takip ettiğimiz, ÖHD olarak takip ettiğimiz müvekkillerimize ilişkin işkence fiili nedeniyle suç duyurusunda bulunuyoruz. Kişilerin anayasal haklarını kullanması ne iktidar tarafından ne iktidara bağlı kolluk görevlileri tarafından kriminalize edilip suç gibi gösterilemez. Bu noktada vatandaşın hakkını kullanılmasının sonucunun işkence olması, işkence fiili olması demokratik hukuk devleti tanımında yeri olmadığını açık bir şekilde ortaya koyuyor.